Arkadaşlar odamın son halini istememişsiniz ama ben size yine de göstereyim dedim. Böyle yaptım. <laughs> Arkadaşlar biraz dağılmış çünkü az önce işte sulu boya fırçası, sulu boyamı falan aldım o yüzden. Azıcık dağılmış olabilir. Şimdi böyle yaptım. Aynadan da zaten böyle gözüküyor. Yani şöyle bakılırsa böyle gözüküyor. Şimdi resimlerimi şuradakiler. Şimdi sulu boyalı olanları size göstereyim. Az önce resmi taktım da bunu çıkardım. Daha fazla resmim var renkli. Ben şu an siyah beyaz yapıyorum. Bu sulu boya, bu, bu, bu sulu boya, bu sulu boya. Şöyle yaptım bunu. Ee, bu sulu boya, bu sulu boya. Öbür, e, bu keçeli kalem. Bu da keçeli kalem. Bu da keçeli kalem. O bu tamamen, ikisi de tamamen keçeli kalem. Bu da keçeli kalemdi. Onu söylemiştim. Bu da keçeli kalem. Bu da keçeli. Tamamen keçeli kalem bunların. Ve bunların arkadaşlar bunu Merve Yalçın yaptım. Cemre Solmaz yaptım. Celat otuz altı yaptım. Yani ben ağlacıyı hiç sevmiyorum. Burada böyle resimlerim var. Gerçekten çok güzel. Örtüm de böyle. Çiçekle. Bu dolabımın içini göstermemi istemişsiniz. Şu kapıyı da kapatalım. Tamam. Hello. Sen böyle. Cickom. Dolabımın içi böyle arkadaşlar. Yani. Bakalım ki tek kıyafet giyiyorum. Çünkü neden? Neden olmasın değil mi yani? Burada üstlerim var. Aa, taytlarım. Eşofmanlarım. Burada altlarım var işte. Burada bir tane daha tişörtüm var. Sığmıyor çünkü o buraya. Okul formalarım var. Ee, kotlarım var. Kot, ay, kot şortları. Kot şortlarım. Kotlarım. Bana olmayan kıyafetler. Pijama, kot, pijama. Aslında bu da bana olmuyor. Burada okul formam, elbise falan var. Burada şöyle görebilirsiniz atkılar, bereler falan var. Hatta şu tavşancıyı çok seviyorum. Evet, tabii lazım da oluyor yani. Şimdi bu alttakileri sormayın çünkü bunlar arkadaşlar bana olmayan kıyafetlerim. Bugün kışlıkları çıkaracağımız için o yüzden öyle. Burada elbiselerim var. Bunları bazanın altına koyacağız. Gömleklerimi de bazanın altına koyacağız. Bunları galiba koyacağım, bilmiyorum. Şunu giymediğim için bazanın altına kaldırırım. Bunu çok giyiyorum, o yüzden bu kalsın. Bu bana olmuyor zaten. Ama içindeki şey ben, ben çok seviyorum. E, bunu okula giderken bazenleri giyiyorum. Bu benim böyle tişörtüm. Zaten buraya tişörtlerimi asacağım için o yüzden biraz askılık çıkardım böyle bir sürü. Böyle arkadaşlar odamın son hali. Böyle yani.
Ha, buraları göstereyim. Buraya işte taşlarımı koydum. Açarsam fırlarlar. Bakın hiç korkmadan gösteriyorum. Zaten çöpe atacağım zaten. Bodrum'dan getirdim çöp atmak için illaki, neyse. Ee, burada bici bicilerim var. Bunlar bir, hepsi McDonald's'tan çıktı arkadaşlar. Onları söyleyeyim. Burada işte dünya için şeylerim var arkadaşlar. Burada fen bilgilerim falan var. İşte müzik midir nedir? Resim defterimdir, İngilizce defterimdir. Yarın İngilizce var mı bilmiyorum ve ben böyle sulu defter aldım internetten ve çok güzel, acayip güzel. Trendyol'dan aldım. Ve bir tane de böyle e, adım yazılı. Bunu ben aslında şey yapacaktım. Günlük yapacaktım. Ama bu sayfası böyle olduğu için ben burada çok güzel başka şeyler düşünüyorum. Bunda da günlük yapacağım. Çünkü bunun içi arkadaşlar şöyle hem düz hem düz hem çizgili hem kareli hem noktalı. Böyle. Ve bu ambalaj çıkabiliyor zaten. Ve kaplamalı defter yani. Kaplamalı kağıt defter değil, bu kaplamalı. Bakın. Çok güzel. Şimdi böyle koyalım fıstık. Şöyle iniyor bu. Bu zaten sabahları parlıyor. Çok güzel parlıyor. Burada kalemlerim var. Dün okul var zannettim. Dün cumartesiymiş arkadaşlar. Okul çantam hazır. Ha, çöpler var çünkü şeylerle falan uğraştığım için. Ya sen ne yaramaz bir şey çıktın. Arkadaşlar yedi ezberle, yedileri ezberlemek istiyorsanız şöyle size bir sayabilirim. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz beş. Yok neyse boşver saymayayım. Böyle. Yanında şöyle çok tatlı bir tane hediye verdiler. Benim işimi arıyor. Şöyle koyalım işte. Anam. Şöyle çekeyim. Şimdi size çekmecelerimi göstereceğim arkadaşlar. Bakayım hangisi şey. İlk çamaşır çekmemmiş. Tamam. Şimdi bu anam bu bazenleri düşüyor da bura böyle. Burada bir sürü cüzdanım var. Kalem kutuluğum var. Burada havlularımız var genellikle. Bura ilk çamaşır yerim. O yüzden altı gösteriyorum. Böyle. Anam. Şimdi böyle. Dün kitap bununla yarım kalmıştım. Belki şimdi de okurum. Şimdi şöyle bir tane kitabım var. Taş Evde Korkunç Bir Tatil. Bunu okudum ve çok güzel. Yok, bunun gerisindeydim dün. Bunu okudum. Ne böyle serisi var.
Ve burada da işte böyle şeyler. Çok kalın kitaplarım var. Bunu okudum ve o acayip güzel yani. A yüz birden aldık o kitabı da. Bu böyle çok tatlı böyle bir tane kitap okul verdi. Hem içine matematik soruları hem hayat bilgisi soruları. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan ben videoyu artık bitireyim diyorum. İşte videomun, videomun son hali diyorum. Böyle yaptım. Yani şöyle ışık vurunca da süper oluyor. İşte burada pantoflarım, pijamaylayım, ne yapayım. Ha bir de size bir şey göstereceğim. Hemen sürem bitmeden göstereyim. Burada da böyle bir tane şey gördünüz mü bilmiyorum ama şöyle bileklik, e, bilekliklerim var. Kolyem, yüzüklerim. Bir tane şurada çantam var. İşte telefon kılıflarım var. Ha, bu nereden çıktı? Bu kağıtların niye burada olduğunu söylemeyin. Diğer videomda size cevabını veririm. Ve Toca Boca izliyorsanız arkadaşlar YouTube ikinci YouTube kanalıma ulaşabilirsiniz. Pelin Akal. Hepsi küçük harflerle Pelin Akal. Toca Boca'daki karakterlerimi çizdim. Şöyle koydum da karakterlerimi değiştirdim. Odası da böyle. Ama odasını, odamı da değiştirdim. Bari sizlerle birlikte şunu katlayıp da resimlerimin yerine atalım bence. Bakın zaten buraya yazmışım resim kutusu diye. Bakın burada da bir sürü resmim var. O yüzden bunları buraya sıkıştırıyorum aslında çok da. Kırdım zaten bunu. <laughs> Neyse. Şimdi ben burayı kapatalım. Bu kutunun ne olduğunu şöyle görmek isterseniz ablamın küçüklük kutuları falan işte öyle. Öyle hayat işte. <laughs> Neyse. Aa. Burada da kendi telefonum var. Tablet kalemimi zaten bozdum. İnternetten alacağız şimdi. Biraz sonra alacağız zaten. Ha, burada da fidgetlarım var. Burada böyle el yapımı squish'im. Bu fidget'ımı çok seviyorum. Bebek mavisi. Burada da squish'im var. Bunlar çok güzel. Popit'im ve tablet kalemimin ucunu buraya koydum. Ve tangle'larım. En sevdiğim tangle'ım bu zaten. Şöyle oynanıyor. Tek elimle şu an oynayamıyorum biraz. Burada da bu tangle'larımdan var siyah. Küçük popit. Büyük popit. Brownie. Ve arkadaşlar buradan siz de fidget varsa bu fidget'tan fidget yapabilirsiniz. Böyle squishy, avuç, squishy. Ve bu. Bunu da fidget yapabilirsiniz. Ve şunu çok seviyorum gerçekten. Oynaması da süper. Ee, böyle. Üstte ne varmış? Ha, burada kitaplarım var. Çok kitap okumayı sevmem ama gösteriş olarak koyalım öyle. Burada çantalar var. Bunları zaten atacağım işte oyuncaklarımı falan. Bodrum'a kaldırırken atarım. Burada yatağımın altı var arkadaşlar. Böyle yatağımın altı. Oraya ne düşmüş?
Aa, oraya bir şey düşmüş. Gelin alalım. Acaba ne düştü çok merak ediyorum. Oh my god. Aldım. Oh my god. Aa! Olmaz ki bu. Sen nasıl düşersin aşkım? Ben de diyorum ki niye şurada bir tane boşluk var diyorum. Meğersem orada düşmüş. Akılsız Pelin. Seni buraya yapıştıralım gel. Sen üzgünsün, ağla burada. Şimdi böyle siyah beyaz yapacağım. Mi? Kendimi yatıp bırakmak istiyorum. Biraz sonra kitap okuyacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar balkonumda da hayvanlarım var. Onları da şöyle göstereyim. Pişt, tamam tamam anne. Tamam kızım, seveceğim seveceğim.